Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. NEML suresinin 15. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Biz muhakkak ki Davud'a, Davud peygambere ve Süleyman peygambere ilim verdik. Bu ilim kitap ilmidir. Bu ilim yine dünyevi, mesleki ilimlerdir. Bu ilim hikmet ilimleridir. Bu ilim hükümranlıktır. Bu ilim daha birçok bilgiyi içermektedir. وَقَالَ, her ikisi de dediler ki Elhamdülillahillezî faddalena ala kethirin min ibadihi. Her ikisi de şükrederek bu ilme, kendilerine verilen bu ilim, bilgi, hikmet, hükümranlık nimetlerine şükrederek dediler ki bize bu ilmi veren, bize bu ilmi vererek birçok kuldan bizi ilim olarak, hikmet olarak üstün kılan, nimet olarak bize birçok kula vermediğini bize veren, bizi birçok kula üstün kılan bu nimetlerle Allah'a hamd olsun, şükürler olsun dediler. Yani bu nimeti şükürle karşıladılar. Ala kethirin min ibadihil mu'minin.
Mümin kullarından birçoğuna bizi ilimle üstün kılan, nübüvvetle, peygamberlikle, elçilikle, hükümranlıkla üstün kılan Allah'a şükürler olsun dediler. Bunu tabi bir defa değil, sürekli yaptıkları bir iş, bir şükür. Ve varithe Süleymanu Davud'a ve kâle ya eyyühen nâsu ullimna mantıkat tayr ve utina min kulli şey inne hâzâ lehuvel fadlul mubin. Burada da Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve varise Süleymanu Davud'a. Süleyman aleyhisselam bir peygamber olarak, bir hükümran olarak, hükümdar olarak Davud'a mirasçı oldu. Yani Davud Aleyhisselam'ın göreviyle görevlendirildi. Ona verilen ilim, hikmet Süleyman'a da verildi. Davud'un hazır etmiş olduğu devlete, Davud'un hazır etmiş olduğu medeniyete Süleyman Aleyhisselam varis oldu. Davud Aleyhisselam'ın hazır etmiş olduğu zenginliğe Süleyman Aleyhisselam ardından gelerek varis oldu. Yani Davud Aleyhisselam'a verilen nimetler Süleyman Aleyhisselam'a intikal etti. Ve kâle, dedi ki Süleyman Aleyhisselam, ey ya eyyühen nas, ey insanlar, ullimna mantıkat tayr, bize kuşların dili öğretildi. Yani kuşların konuşmalarını artık anlıyoruz. Yani bu kim anlıyordu bunu? Süleyman Aleyhisselam anlıyordu. Diğerleri anlamıyor ama ullimna diyor. Yani sizin adınıza bu nimet bana verildi.
Biz bilgilendirildik derken aslında kendisi bilgilendirilmiş. Biz kuşların dilini anlıyor hale geldik, anlar hale geldik derken aslında kendisini kastediyor. Kendisi kuşların dilini anlıyor idi. Bu nimet ona verilmişti. Ullimna mantıkat tayr. Kuşların nutku bize öğretildi. Onların nutkunu, konuşmalarını anlıyoruz. Ve utina min kulli şey. Aklınıza gelebilecek her türlü nimetten bize verildi. Yani Süleyman Aleyhisselam zengin. Her şeyden, her bir varlıktan bize verildi. Kuşların dili de bize öğretildi. İnne hâzâ lehuvel fadlul mubin. Allah'ın bize kuşların dilini anlamayı bahşetmiş olması, her bir nimetten bol bol ikram etmiş olması, şüphesiz ki çok açık bir fazilettir, çok açık bir nimettir. Allah'ın bizi açıktan üstün görmesidir. Bizi üstün kılmasıdır. Bu nimetleri bize bahşederek bizi farklı, üstün, zengin kılmış olması Allah'ın bize olan apaçık bir fazlı ikramı, ihsanıdır. Ve huşira li Süleymana cunuduhu minel cin vel insi ve't tayri fehum yuza'un. Bu da 17. ayet-i kerime. Huşira toplanıldı. Kimler? Kim için? Li Süleymane. Süleyman Aleyhisselam için toplanıldı. Ne? Cunuduhu, onun orduları Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde toplanıldı, toplatıldı. Bu ordu kimlerden oluşuyor? Minel cin. Cinlerden bir ordusu var.
Vel ins, insanlardan bir ordusu var. Ve tayr, kuşlardan bir ordusu var. Cin ordusu, insan ordusu ve kuş ordusu hep birlikte Süleyman Aleyhisselam'ın emrine toplatıldı, toplanıldı. Onun emriyle hareket ediyorlar. Cinler, insanlar ve kuşlar. Kuşlardan bir ordu, cinlerden bir ordu, insanlardan bir ordu toplanılmış. Fehum yuzaune, bunların hepsi belli görevlerde birlikte sevk ve idare ediliyordu. Kim tarafından? Süleyman Aleyhisselam tarafından. Hepsi Süleyman Aleyhisselam tarafından sevk ve idare ediliyordu. 16. ayet-i kerime ile ilgili hatta 15. ayet-i kerime ile ilgili mealde açıklamalar var. Onları aktarayım. 15. ayet-i kerimede şüphesiz biz Davud'a ve Süleyman'a bir ilim verdik. Bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler mealindeki ayette şöyle bir açıklama daha yazılmış. Davud Aleyhisselam İsrail oğullarına gönderilmiş bir peygamber ve hükümrandır, hükümdardır. Kur'an'da ilmi, hikmeti, adaleti ve güzel konuşmasıyla meşhur olduğu bildirilmektedir. O yüzden iyi Kur'an-ı Kerim okuyana, iyi hitabet içinde olana Davudi bir sesi var, Davudi bir sese, hitabete sahip denir. Günümüzde bile Davud Aleyhisselam'ın bu yönünün üstün olduğunu ifade eden bu sözler son derece yaygındır. Davudi ses, Davudi hitabet. Kendisine Zebur gönderilmiş, dağlar ve kuşlar emrine verilmiştir. Bu da Bakara suresinin 251. ayetinde ifade edilmektedir. Süleyman ise Davud'un oğlu olup babası gibi İsrail oğullarına gönderilmiş bir peygamber ve hükümdardır.
Bu açıklama yer almakta. 16. ayet-i kerimenin mealinde şöyle almış. Süleyman Davud'un yerine geçti. Dedi ki, ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden gerektiği kadar verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Bu mealde olan ayete de şöyle bir açıklama yazılmış. Süleyman'ın Davud'un yerine geçmesi, Davud'a verilenlerin Süleyman'a da verildiği anlamına gelir. Hazreti Süleyman kuşların dilini anlamakla kalmıyor, onların davranışlarını yönlendiren ilahi yasaları da biliyordu. Onların öterek Allah Teala'yı tesbih ve tazim ettiklerini anladığı gibi, onları idaresi altına alarak kendisine has teşkilatıyla ordusunda hizmette de kullanıyordu. Bu da Elmalı'nın mealinde yer alan bir bilgi. 17. ayet-i kerime ile ilgili de şöyle bir meal vermiş. Bir zaman cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan orduları Süleyman'ın emrinde toplanmış, birlikte sevk ve idare ediliyordu. Bunun içinde bir açıklama var. Şöyle, Hazreti Süleyman cinleri gizli işlerde, insanları ülke savunmasında ve düşmana karşı savaşta, kuşları haberleşme, su bulma ve benzeri hizmetlerde istihdam ediyordu. Bu bilgi de İbn Aşur'un tefsirinde yer alan bir bilgidir diyor. 18. ayet-i kerimeye gelelim. Hatta izâ etev alâ vâdin nemli kâlet nemletun ya eyyühen nemlu udhulû mesâkinekum la yahtimennekum Süleymanu ve cunuduhu ve hum la yeş'urûn.
Ta ki Karınca Vadisi'ne ordusuyla beraber ulaşınca Süleyman Aleyhisselam, karıncaların lideri Galet Nemletun, karıncalardan biri dedi ki diğer karıncalara, Ya eyyühen neml, ey karınca topluluğu, udhulu mesakinekum, hepiniz yuvalarınıza girin. Bu yerin altındaki yuvalarınıza girin, yerin üstünde dolaşmayın. Neden? La yahtimennekum Süleyman ve cunuduhu. Süleyman aleyhisselam ve ordusu sizi ezecek olmasın, ezmesin. Çünkü ordu çok kalabalık. Her bir yere defalarca adım basılacak, ayak değecek. O Karınca Vadisi'nde de karıncalar çok. Eğer yuvalarına girmezlerse ordunun ayaklarının altında ezilmiş olacaklar. Karıncaların lideri böyle bir sesleniş yapıyor. Hepiniz yuvalarınıza gelin, Süleyman ve ordusu geliyor. Sizi ezecek, ezer diyor. Demek ki bunu kim duyuyor? Süleyman Aleyhisselam karıncanın böyle söylediğini duyuyor. Karınca bunun farkında mı? Karınca bunun farkında olmayabilir. Öyle bir bilgi yok. Ama karıncanın bu nidasını, bu seslenişini Süleyman Aleyhisselam anlıyor. Hem kuşların sözlerini, konuşmalarını anlıyor, hem de karıncaların konuşmalarını anlıyor. Süleyman Aleyhisselam ve ordusu fark etmeden ve hum la yeş'urun, anlamadan, size dikkat etmeden, sizin yer üstünde yaygın olarak dolaştığınızı görmeden sizi ezmesin. Demek ki adil bir söyleyiş içerisinde bu karıncaların lideri. Süleyman diyor ezer ama fark etmez. Fark ederek ezmez. Bak, demek ki bir karıncayı fark ederek ezmek vebaldir. Fark ederek ezmek. Bir zararı yok. Kendi toprağın üzerinde nimetini arıyor. Oraya buraya gidiyor. Gördün, inadına bilerek karıncaların üstüne basıyorsun. Olmaz.
Niye olmaz? Günahtır. Allah'ın zararsız, yani kendi alanında, kendi yuvasında, kendi bölgesinde nimetini arayan veya kendisine verilen bu görevi icra eden karıncaları bilerek ezmek günah olur. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Yani zannetmeyin ki sizi bilerek ezecek Süleyman ve ordusu. Onlar sizi hissetmezler. Hissetseler zaten ezmezler. Hissetmeden sizi ezecek olmasınlar, yuvalarınıza girin diyor. فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِنْ قَوْلِهَا وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. Burada bu olayı gören, bu sesi duyan Süleyman aleyhisselam tebessüm ediyor ve gülüyor. Tebessüm ediyor ve gülüyor. Min kavliha, karıncanın bu sözünden ötürü tebessümle gülüyor. Ve kâle, ve burada şöyle söylüyor, şükrediyor. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metek. Ey Rabbim, sana şükredebilmek için bana güç ver. Ben nasıl sana şükredeyim? Çok nimet verdin bana. Sana şükretmem için bana güç ver. Beni muvaffak eyle. Bütün bu hoşnut olacağın işleri yapmada, iyi bir kulluk yapmada, icra etmede beni başarılı kıl, muvaffak kıl ya Rabbi. Hangi nimetine, hangi şükrü edeyim ya Rabbi diyor. Elleti en'amte aleyye, bu nimetleri bana verdin. Ve ala valideyye, bu nimetleri anneme, babama, atalarıma verdin. Ve en a'mele salihan terdahu, razı olacağın Güzel, salih amelleri yapma hususunda bana güç ver, kudret ver, beni muvaffak eyle diye dua ediyor. Ve adkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Salih kullarının zümresine, grubuna beni de rahmetinle dahil et. Bana öyle bir rahmet eyle ki bu rahmetinle ben senin salih kullarım diye bir araya getirdiğin, topladığın, bunlar benim salih kullarım dediğin kulların arasına beni de dahil et ya Rabbi diye dua ediyor. Burada bitirelim vakit tamam olduğu için. 20. ayetten itibaren devam edeceğiz. Allah Azze ve Celle cümlemizi şükredenlerden ve kulluğunda salih amellerde muvaffak ettiği kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.